Senin oğlun yalancının teki. Ne biçim konuşuyorsun lan sen şerefsiz it? Oğlum bak benimle düzgün konuş, seni döve döve adam ederim ha, baban tanıyamaz.
Ömer bırak oğlum.
Ne istiyorsun lan sen benden ha?
Ömer bırak.
Ne istiyorsun oğlum? Bak seni öldürürüm.
Bana bak, eşkıya mısın lan sen? Oğlum.
Sen oğlunun ne yaptığını bilmiyorsun. Sürekli beni aşağılamaya çalışıyor. Ne yapmışım lan ben? Çalışmaktan başka ne yaptım? Allah'ın belaları, bir de bana inanmıyorsunuz.
Git buradan.
Ömer! Yok öyle kaçmak.
Bıçak. Dinçer. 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 Allah belanı versin. Ne yaptın lan it herif? Ne yaptın?